Merhaba sevgili arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. 17. sorumuzdan devam ediyoruz. Bir apartmanda iki tane asansör bulunmaktadır. Bu asansörlerde meydana gelen teknik bir arıza sebebiyle asansörlerden biri kat numarası 6 ve 6'nın pozitif doğal sayı katları olan katlarda, diğeri de kat numarası 8 ve 8'in pozitif doğal sayı katları olan katlarda durmamaktadır. Diğer tüm katlarda durmaktadır. Bu arızaya rağmen apartmanın her katında en az bir asansör durmaktaymış. Şimdi her katta bir asansör duruyor. Kesin bundan eminiz. Bülent Bey'in evi bu apartmanın en üst katında olduğuna göre kat numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Diyelim ki bizim şu soldaki apartmanımız 6 ve 6'nın katlarında durmasın. Bakın 6'da durmaz, 12'de durmaz, işte 18'de durmaz, 24'te durmaz. Bir 6 daha eklesem 30'da durmaz. Sallıyorum. Bakın ikisinin de aynı anda durmadığı bir kat bulursam o kattan bir aşağı olur değil mi? Çünkü iki asansör bütün katlarda duruyormuş. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Şurası 8, 16, 24. Bakın iki tane 24 kat çıktı mı? Bakın eğer bu asansörümüz 24 katlı olsa 24. katta iki asansör de durmuyor değil mi? Ama bize ne diyor? Bu arızaya rağmen apartmanın her katında en az bir asansör durmaktadır diyor. İkisinin de durmadığı yer varsa buraya kadardır değil mi apartman? Yani apartmanımızın 24. katında ikisi de durmuyorsa apartmanımız maksimum 23 katlı olabilir. Değil mi? O zaman Bülent Bey de bu apartmanın en üst katında oturduğuna göre Bülent Bey'in oturduğu kata biz 23. kat diyebiliriz. Hangisi olabilir diyor zaten. Cevabımız A seçeneği olur. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.